Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T, A Y T geometri denemelerinin çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. Bu videoda T Y T denememizin dokuzuncusunu sizler için çözeceğim. Hemen başlayalım. Şöyle yakınlaştıralım tekrardan. Şöyle bir bakalım. Şimdi diyor ki birinci şekilde A B C üçgeni biçimindeki bir kağıdın mavi ve kırmızı renkleri, gö-, renklerle gösterilen parça makas yardımı kesildikten sonra e, ikinci şekildeki D E F eşkenar üçgenine şekilde görüldüğü gibi yapıştırılmıştır. E, yukarıdaki verilere göre x kaç santimetredir diye bize sorulmuş. Şimdi şöyle biraz daha yakınlaştıralım arkadaşlarım. Şimdi bakın. Madem bu bir eşkenar üçgense ben şuradaki açıma, şuradaki açıma ben alfa dersem şurasının tamamı altmış olduğu için demek ki buraya altmış eksi alfa kalır. O zaman gelin burada buraya alfa dedim. Burası o zaman ne olur canlar? altmış eksi alfa kalır. Peki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğundan dolayı e, alfalar burada birbirini götürdü. Demek ki buraya kaç derece kaldı? yüz yirmi derece olarak kaldı. Peki şimdi bana A B'yi bana on vermiş zaten. Şurası on. Ondan sonra A C'yi de bana sekiz vermiş. Bizden istenilen x nedir diye bize sormuş. O zaman şöyle arkadaşlar bu üçgenimi şuraya taşıyorum. Şuraya. Şöyle bir üçgen oldu. Şurası yüz yirmi derece. Şurası on. Şurası sekiz ve burası x. Değil mi? Şimdi o zaman biz şunu söylemiştik. yüz yirmi, yüz otuz beş, yüz ellilerde dışarıdan üçgen çizin demiştim arkadaşlar. O zaman şuradan bir çizelim şöyle. Çizdik şöyle. Burası doksan derece. Burası altmış derece. Burası da otuz derece değil mi? Şimdi doksanın gördüğü on ise otuzun gördüğü nedir? beş. Burası nedir? beş kök üç. Şimdi büyük üçgende bir Pisagor yapacağım. Diyeceğim ki x kare eşittir. beş kök üçün karesi yüz yirmi beş artı on üçün karesi de yüz altmış dokuz yapar. X kare eşittir iki yüz kırk dört değil mi? Ee, peki arkadaşlar iki yüz kırk dört olduğuna göre e, bu hangi sayının karesidir? Yani e, altmış bir çarpı, evet cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar burada. Tamam, karesini aldığımız zaman iki yüz kırk dört yani x eşittir iki kök altmış bir olarak bulunur. Birinci sorumuzun cevabı D şıkkı çıktı. Geldik ikinci sorumuza. A üçgensel bölgesiyle B ve C yamuksal bölgelerin alanları sırasıyla bir, iki, üç ile orantılı olup aşağıdaki gibi birleştirilebilmektedir. Tamam. Ee, demiş ki M N uzunluğu, yani şu mesafemiz bize dört kök üç vermiş. Ee, doğrusaldır. K L, yani şuraya x, şuraya da y diyorum. X çarpı y benden isteniyor canlar. Şimdi x çarpı, çarpı y'yi arayacağız. Şimdi şöyle yakınlaştıralım. Madem buradaki alanımı bana bir vermişse ben buraya S, buraya iki S, buraya da üç S demek istiyorum. Tamam, şimdi gelelim burada yerine yazalım. Kırmızıya biz S demiştik.
Buraya iki S demişiz. Buraya da üç S demişiz. Tamam. Şimdi burada yapacağımız şey benzerlik arkadaşlar, benzerlik oranının karesi alanlar oranı eşittir diyeceğiz değil mi? Şimdi bakalım. Mesela P M N üçgeninde S bölü benzerlik oranı, bakın tamamı arkadaşlar, burası S, tamamı nedir? Burası üç S. O zaman S bölü üç S'in karesi eşittir X bölü dört kök üç. Pardon, dört kök şöyle. Benzerlik oranının karesi arkadaşlar şurası. Peki o zaman buradan bir, bir bölü üçler şurası gitti. bir bölü üç kaldı. Eşittir. Karesi burada karesi alınacak. Dikkat edin arkadaşlar, yanlışlık olmasın. Bu da x kare bölü kırk sekiz oldu. Peki şunları sadeleştirdiğim zaman x kare eşittir on altı. O zaman benim x değerim ne geldi? dört geldi. Biz x'imizi bulduk. Benzerlik oranının karesi, lütfen şuraya arkadaşlar. Şurası kare olacak. Yanlışlıkla şuraya yazdık. Tamam. Şimdi e, ne kaldı? E, Y'yi de bulalım. Şimdi diğerinde benzerlik oranı kullanacağız. Bu sefer de arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. P M N. Şurada biz arkadaşlar şuraya göre benzerlik yaptık. Bakın şu üçgende benzerlik yaptık. Yani S bölü tamamı. E, bu sefer de şuraya göre yani e, dört kök üç bölü dört kök üç bölü e, y'nin karesi eşittir arkadaşlar üç S bölü altı S diyeceğiz. Tamam mı? Tüm alanı bu şekilde yazdık. O zaman şuradan şunlar gitsin. Şunu da sadeleştirdim. Burada iki kaldı. Ee, burası kırk sekiz bölü y kare eşittir bir bölü iki. Yani y kare eşittir doksan altı. Demek ki benim y değerimde dört kök altı geldi. Peki x çarpı y istendiği için zaten ben x'imi dört bulmuştum. Y de zaten dört kök altı. Cevabımız on altı kök altı olarak bulunur. Benim ikinci sorumun cevabı D şıkkı çıktı. Tekrar şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi şu P M N üçgeninde K L bölü yani x bölü dört kök üçün karesi benzerlik oranının karesi eşittir. S bölü iki S yani tamamı üç S. Buradan x'i dört bulduk. Sonra y için geldik şurada. E, bu sefer de dört kök üçün karesi yani dört kök üç bölü y'nin karesi eşittir arkadaşlar. üç s'in tamamına altı s'e oranla eşitledik. Biz bu sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Cevap D şıkkı geldi. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağı A B C D karesi biçimindeki bir kağıdın B C ve D C kenarları ardışık iki doğal sayı arasındaki mesafe bir santim olacak olan iki eş cetvelin kenar uzunlukları da yukarıdaki gibi çakışmaktadır. A B C D karesinin alanı A E C F dörtgeninin alanının üç katıdır. Tamam. Buna göre pembe renkli e, cetvel üzerinde bulunan x yerine hangi sayı gelmelidir? Tamam. Şöyle bir yakınlaştıralım önce. Şöyle yakınlaştıralım.
Şimdi canlar dikkat ettiyseniz dörtten ona altı. Demek ki evet şuna bakın. ikiden sekize de altı. Demek ki burası altı. Demek ki bu bir karedir değil mi? Şimdi bir, iki, üç. Burası üç. Burası da aynı şekilde üç geldi. Peki şöyle çizersem ben bunu. Hocam x'ten dörde kadar burası x eksi dört. Tamamı arkadaşlar altı olduğu için buraya o zaman on eksi x kalır. Değil mi? Tamam. O zaman şimdi alanımızı yazalım. Bana ne demişti? A B C D karesinin alanı. Yani altı çarpı altı otuz altı eşittir. Şuraya yazıyorum. altı çarpı altı otuz altı eşittir. Arkadaşlar üç tane şu alana bakın. altı çarpı üç bölü iki artı altı çarpı x eksi dört bölü ikiden arkadaşlar sonucumuzu bulacağız. Tamam mı? Şimdi düzenleyelim o zaman. Burasıyla burası gitti. Burada kaç kaldı? Burası arkadaşlar ee, kaç kaldı? üç. üç kere üç dokuz. Ee, üç, otuz altı eşittir. Buraya bakıyorum. Bununla da bunu sadeleştirdim. Burada üç kaldı. üç kere üç dokuz arkadaşlar. Ondan sonra bir de hatta üç kere dokuz yirmi yedi yapalım. yirmi yedi artı. Şuraya bakalım. Ee, zaten burası üç x eksi on ikidir. Bir de arkadaşlar bunu da çarptığımız zaman e, da, devam ettirdiğimiz zaman burada ne gelecektir? Tabii ki de dokuz tane x eksi kırk sekiz gelecek. Zaten arkadaşlar direkt buradan ben x değerimi buluyorum. Yani bu sorumuzun cevabı x beş olarak bulunacaktır. Şöyle tekrardan söylüyorum. Evet, bu bir karedir. Karenin alanı arkadaşlar otuz altı yazdık zaten. Eşittir. Ee, buradan ne yaptık? Ee, üç tane arkadaşlar üç çarpı yani üç kat olduğu için altı çarpı üç bölü ikiden buranın alanı şu sarı alan. Şurası da altı çarpı x eksi dört bölü ikiden bu şekilde. E burası üç kere üç dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi artı üç kere x arkadaşlar bu şekilde. Yani x değerimi ben kaç buldum? Tabii ki de beş olarak buldum. Bu şekilde gelmiş oldu. Bu da arkadaşlar bu sorumuz. Ee, arkadaşlar şurası otuz altı olacak. Yanlışlıkla yazdım. Onu düzeltelim. Ee, buradan diğer tarafa attık. Bakın yetmiş iki eksi yetmiş iki eşittir arkadaşlar. yirmi yedi artı dokuz tane x oldu. Bunu diğer tarafa attığımız zaman dokuz x eşittir kırk beş oldu. X eşittir beş geldi. Yani nereden geldiğini görmeniz için tekrardan arkadaşlar baktım. Ee, yani buradan yirmi yedi artı dokuz x eksi otuz altı, yanlışlıkla arkadaşlar onu kırk sekiz, çünkü üç ile dağıttığım zaman e, buradan cevap beş geldi. Bu sorunun cevabı beş gelmişti. Geldik dördüncü sorumuza. A B C D düzgün dokuzgen, e, A B C iki D iki düzgün ongen. Tamam, bunları vermiş. Alfa, beta, teta toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunların dış açılarını dış açılarını kullanmak istiyorum. Bakın şöyle.
Şimdi dikkat ettiyseniz şurada şu köşegen, şu köşegen, şurası, yani şu uzunluklar hepsi eşittir değil mi? Burada ikizkenar üçgenler var arkadaşlar. Onu ilk başta şöyle bir belirtelim. Şurası alfa ise ikizkenardan dolayı şurası da alfadır. Şurası teta ise şurası da teta'dır. Ve şurası beta ise şurası da beta olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Şimdi sırayla diğerlerine bakalım. Düzgün dokuzgenimizin arkadaşlar bir dış açısı üç yüz altmışı dokuza böldüğümüz zaman bir iç dış açısı kırk ise iç açısı yüz kırk. O zaman burası yüz kırk derece. Şurası yüz kırk. Burası da yüz kırk. E peki hocam tamam, yüz kırk dört olması için şuraya kaç derece kaldı? dört derece. O zaman şöyle yazabilirim. Şöyle yazayım sırayla. Alfa artı alfa artı dört eşittir. Buradan yüz seksen. Yani iki alfa eşittir yüz yetmiş altıdan alfa eşittir seksen sekiz geldi birinci soru için. Şey bu e, alfa için. Peki şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. E, düzgün ongen verilmiş. Düzgün ongene de baktığımız zaman şurası e, ne olur? Bir bakalım. Şuradaki açımız ne olur? Şuradaki açımıza bir bakalım. E, hangisiydi? A B. Dikkat edin. A B. Ondan sonra C iki. Ondan sonra tamam. Şimdi arkadaşlar buraya da baktığımız zaman düzgün ongen olduğu için üç yüz altmışı ben ona böldüğüm zaman otuzdur. E, bunun dış açısı ne olur? yüz kırk dört olacak değil mi? yüz kırk dört. E, o zaman tamamı ne olması lazım o zaman? E, tamamı arkadaşlar yüz kırk dört olması lazım. Dış açısı otuz altı. Yanlışlık yapmayalım. Tekrar şöyle bir bakayım arkadaşlarım. Arkadaşlar şöyle bakın. Burası yüz kırk dört ya. Ben şunu şöyle uzattığım zaman buradan buraya kadar otuz altı derece olmayacak mı? Şurası otuz altı. E şimdi burası da aynı şekilde arkadaşlar. Ne oldu? yüz kırk dört olması için demek ki burası şu ortadaki şu minik açı altı derece olacak. E burası da arkadaşlar otuza otuz altı, burası altmış altı olacak. Yani şu ortadaki uzun açımız altmış altı derece gelecektir. Ya bakın diğerlerine şöyle bakalım. Bu arkadaşlar üç yüz altmışı ben dokuza böldüm. E buradan kırk geldi. Bunun iç açısı kaç? yüz kırk. üçü e, otuz altıya böldük. Burası yüz kırk dört. Bu da arkadaşlar yüz kırk dört. E, o zaman şuraya bakalım. üç yüz altmışı da aynı şekilde ben kaça böleceğim? on ikiye böldüğüm zaman buradan da otuzsa dış açı arkadaşlar. E, pardon dış açı otuzsa iç açı da yüz elli olacak. Tamam mı? yüz elli olduğu için şimdi geldim bunları burada yerine yazdım. Burası ilk başta yüz kırk arkadaşlar, burası yüz kırk, yüz kırk dört olması için şuraya dört derece kaldı. Buraya baktığımız zaman burada da aynı şekilde kaça kaç olacak burası arkadaşlar. D üçe baktığımız zaman burasının dış açısı otuz altı olacak. Zaten burası otuz derecesi otuz dereceydi. Buraya altı derece kaldı. Şunu da uzattığımız zaman bir tanesinde otuz, bir tanesi otuz altı, ortadaki açı altmış altı derece oldu. Arkadaşlar küçük olduğu için umarım anlaşılır oldu. E şimdi bakalım. Biz alfayı zaten seksen sekiz bulmuştuk. iki tane teta artı seksen sekiz şey altmış altı eşittir yüz seksenden arkadaşlar buradan teta'mızı da elli yedi bulduk. Ne kaldı geriye? Şurada da bir tane iki tane beta kaldı. Artı altı derece eşittir bu da yüz seksenden. Buradan betamızı da seksen yedi bulurum.
Tamam. Buradan bir tane, buradan bir tane arkadaşlar, bir de bu. Şimdi gelelim bunları toplayalım. Bana seksen sekiz artı elli yedi artı seksen yedi topladığımız zaman sekiz arkadaşlar, bunu da topladım on beş, iki, iki yüz otuz iki derece olarak bulunur. Biraz küçük olduğu için arkadaşlar şöyle anlamayabilirsiniz. İlk başta ne yaptım? Ben şöyle tekrardan bir izah edeyim. üç yüz altmışı dokuza böldüm, yüz kırk derece oldu. Bunun o zaman arkadaşlar pardon burası kırk. Bunun dış açısı kırk ise iç açısı yüz kırk. Bunu söyledik. Şurada kırk, yüz kırk yazdım. O zaman şu minik açıya şuradan şöyle aldığımız zaman arkadaşlar yüz kırk dört olması için burası yüz kırk olması için yüz kırk burası. O zaman ikincisinde yüz kırk dört olması için burası dört derece oldu. Sonra burası da aynı şekilde üç yüz altmışı biz e, on ikiye böldüğümüz zaman buradan otuz geldi. Buradan da arkadaşlar yüz elli. O zaman burası otuz derece ise diğer dış açısı otuz altı olması için şuraya da altı derece, şuraya da altmış altı. Yani şunlar birbirine eşittir. Onda ikizkenarlardan üç tane ikizkenar gelmişti. Yani bu sorumuzu da bu şekilde bulmuş olduk. Arkadaşlar kusura bakmayın, şekil küçük olduğu için e, bir sıkıntı oldu ondan dolayı. Evet, geldik buna. beşte diyor ki şek-, birinci şekildeki A B C D ve E F G H paralel kenar ikinci şekildeki gibi B ve E noktaları çakışarak bitimle birleştirildiğinde E, A, F, G, D yamuğu elde ediliyor. İkinci şekildeki pembe boyalı bölgenin alanı alan A B C D'nin iki bölü yedisi olduğuna göre şey, e, A tamam bir, bir, bir bölü üç, bir tanesi de iki bölü yedidir. İkinci şekilde D H H C G, C G oranı nedir? Hmm, şöyle. Şimdi canlar bakın. Biri diğerinin kaç katı? altı. O zaman şöyle diyebilirim. Ben buraya yedi tane A'lık alan diyebilirim. Buraya da altı A diyebilirim. Tamam mı? Burada zaten söylemiş. iki bölü yedisi bir bölü üç ise o zaman arkadaşlar içler dışlar çarpımında ya da e, şöyle diyebilirsiniz. Ben buraya yedi A dedim. Buraya da altı A dedim. Bu orandan. Peki. Şimdi şunu biliyorum ben paralel kenardan şu paralel kenar çizdiğimiz zaman arkadaşlar ikisi de iki eş parça ayırıyor değil mi? O zaman şöyle şöyle uzatayım arkadaşlar. Şöyle uzatayım. Hocam o zaman ben buradaki alanıma üç A diyebilirim. Buranın alanına da arkadaşlar üç buçuk A diyebilirim. Tamamı e, kaç olması için? Arkadaşlar tamamı yedi olması için. Şimdi buraya geldik artık. Ben şuradaki alanıma A demek istiyorum arkadaşlar. Buraya da iki A. Acaba sağlar mı diye bakalım. Şimdi bakın. Buraya arkadaşlar bir A gelirse ikiye iki. Yani buraya bir, buraya iki diyebilirim. Şimdi buraya bakalım. Burası da üç buçuk ya. ikiye iki A ise o zaman buraya da bir buçuk A gelir diyebiliriz. Ha, demek ki o zaman burası da bir buçuktur. Tamam. Bakın sağladı mı sağladı. Bunu böyle arkadaşlar bu şekilde paralel kenarın yarısını kullanarak bu şekilde e, söyledik. Peki bana diyor ki D H, D H uzunluğu yani arkadaşlar bir buçuk. O zaman ben onu kaçla çarpayım? iki ile çarpayım. Burası ne olur? O zaman üç olur. E, bu H'yi iki ile çarpayım dört olur. C G'yi de iki ile çarparsam iki olur. Yani benim bu sorumun cevabı beş şıkkı çıkmış oldu arkadaşlarım. Tamam mı?
Yani bu oranları neye göre verdim? Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şu paralel kenarımız iki eş parça ayrıldığı zaman köşegeni üç A toplamda altı A olması için buraya üç A. Diğerinde de yedi A olması için burada üç buçuk A. Sonra bire buraya A dedim, buraya iki A. bire A gelirse ikiye iki A. Bu ikiye iki A gelirse bir buçuğa bir buçuk. Bakın sağladı. üç buçuğa üç buçuk sağladı. Yani burası iki ile çarp üç, iki ile çarp dört, iki ile çarp iki. Cevabımız B şıkkı çıktı. Geldik altıya. Aşağıdaki bisikletin ön ve arka tekerlek jantlar yirmi dört adet demir çubukların tekerlekle merkez eşit açılar oluşturacak biçimde birleştiriliyor. Tamam, oluşturuluyor. Bisikletin sahibi olan Özge bisikletin ön tekerleğin jantına şekildeki gibi A, C, B, O ve O, E, K, D konkav dörtgeni biçimindeki jant süslerine takılmıştır, takmıştır. A, C, B artı D, O, E. A, C, B yani şu açı şurası alfa. Bir de D, O, E buraya da beta diyelim. Ha. Alfa artı beta isteniyor bizden. Tamam, onu arıyoruz. Şimdi bakalım. Yakınlaştırayım şöyle. Şimdi normalde kaç arkadaşlar çemberde açı sorusudur. üç yüz altmışı ben kaç tanesine böleceğim? yirmi dörde. Böldüğüm zaman ne olacaktır? Tabii ki de her biri arasındaki açı on beş derece. O zaman şöyle yazalım. Burası on beş, burası on beş, burası on beş, burası on beş, burası da on beş. Arkadaşlar bakın şu O, D, O, E merkez açı olduğu için demek ki alfamız on beş derecedir merkez açıdan dolayı. Şimdi buna bakalım. on beş, bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı on beşten yetmiş beş. E bu da çevre açı olduğu için arkadaşlar şurası beta mıydı? Şurası beta, alfa da e, kaç gelecektir? otuz yedi buçuk mu? Evet, otuz yedi buçuk gelecek. Çevre açı bir tanesi de merkez açı olduğu için. E, alfa artı beta o zaman açımız ne olacaktır? Tabii ki de elli iki buçuk olarak bulunur. Yani benim sorumun cevabı C şıkkı çıkmış oldu arkadaşlarım. Bu da bu şekilde basit geldi. Geldik dokuzuncu şey yedinci sorumuza. Öykü birim karelerden oluşan bir kağıda çem, çember yaylar ve doğru parçalarını kullanarak adını şekildeki gibi yazmıştır. Buna göre bu yazdaki çember yayların uzunlukları. Bakın çember yaylarının uzunlukları. Tamam. Şimdi canlar burası zaten yarıçapı bir birim olduğu için buradan iki pi r iki pi çarpı yarıçapımız bir ise demek ki buranın çevresi iki pi. Zaten ha, şimdi buna bakalım. Şuradaki arkadaşlar şöyle. Buradan bir tane. Buradan da bir tane. Sonra buraya geldim. Şuradan da bir tane. Şuradan da bir tane arkadaşlar. Yani şununla şunları topladığım zaman bir tane tam çember yapar. O zaman onu da şöyle söyle. iki pi çarpı yarıçapımız bir olduğu için buradan da iki pi geldi. Zaten diğerleri çember yayı değildir. iki pi iki pi daha cevabımız dört pi olarak bulunur arkadaşlar. Tamam. Kolay soruydu.
Geldik sekizinci sorumuza. E, iki nokta arasındaki uzaklık bu şekilde bulunur diye arkadaşlar söylemiş. Şekildeki navigasyon cihazında her bir birimlik uzunluk gerçekte beş kilometre mesafeyi göstermektedir. A noktası eksi bire dört. Şuraya yazalım. Eksi bire dört. Ondan sonra B noktası da dörde eksi sekiz. C noktası da eksi üçe on altı vermiş. Otomobilin yakıt tüketimi her yüz kilometre için üç virgül altı olduğuna göre, litre olduğuna göre A noktasından B noktasına gitmek için harcanan yakıt B C noktasından C noktasına gitmekte için gitmek için harcanan yakıttan kaç litre azdır? Şimdi burada yapacağım şey iki nokta arasındaki uzaklık. Şöyle bir bulalım A B'yi. Arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklık bakın dört eksi eksi dört ve şöyle yazıyorum. dört eksi dört eksi eksi dört eksi sekizin karesi artı eksi bir eksi dördün karesi. Yani karekökünü aldığımız zaman beş, on iki, on üç üçgeninden arkadaşlar burası ne geldi? Burası on üç geldi. Şunu yazdık. B C'yi de bulalım. B C de e, hangisidir acaba bir bakalım. E, on altıdan sekiz arkadaşlar yirmi dört. Bu da yedi. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Yani dört eksi eksi üçün karesi artı eksi sekiz eksi on altının karesi yani yedi, yirmi dört, yirmi beş. Tamam. Şimdi bakalım. Bana demişti ki her bir birimlik gerçekte beş, yani arkadaşlar beş çarpı on beşten altmış beş kilometre şurası. Bu da beş çarpı yirmi beşten burası da yüz yirmi beş, yüz yirmi beş arkadaşlar kilometredir. Peki. Şimdi e, ne diyordu? A noktasından B noktasına B, tamam. E burada yüz yirmi beş kilometre var. Burada arkadaşlar altmış beş. Farkını aldığımız zaman yüz yirmi beş eksi altmış beş, yani buradan altmış kilometre geldi. Şimdi bakalım. Otomobil yakıt tüketimi her yüz kilometre için üç virgül altı. O zaman yüz kilometrede üç virgül altı ise altmışta x diyeceğiz. altı çarpı otuz altıdan iki yüz on altı direkt arkadaşlar. O zaman x ne olacaktır? Kaç litre azdır diyor. O zaman iki virgül on altı litre azdır diyebiliriz. Yani bu sorumuzun da cevabı A şıkkı çıktı. Geldik dokuzuncu sorumuza. Şekil birdeki pencere B C etrafında ok ile belirtilen yönde doksan derece açılmış. İkinci iki numara, iki numaralı pencere B etrafında otuz derece açılmıştır diyor. Tamam. Şöyle bir bakalım. Demiş ki bir ve iki numaralı pencereler özdeş olup A B elli santim, A D altmış santimdir. Tamam. Buna göre A üssü F üssü arasındaki mesafe nedir diye bize sormuş. O zaman şöyle bir yakınlaştıralım. Buradan kaç derece arkadaşlar açılmıştı? Şöyle şöyle bir arkadaşlar açma söz konusu şöyle. Şurası doksan derece, şurası otuz derece, şurası otuz.
Ondan sonra başka. Ee, neresi altmıştı? A D mi? Evet, A D altmış ise demek ki burası altmış. doksanın gördüğü altmış ise otuzun gördüğü arkadaşlar burası kaçtır? otuzdur. E, o zaman burası nedir? otuz kök üçtür. Tamam. Devam edelim. Şimdi buradan şöyle bir dik, dik, dikdörtgen olacak tarzda bir tane doksan derece daha indirelim. Burası otuz arkadaşlar. Şurası bir dikdörtgen olduğunu düşünün. Şöyle şurası. Her ne kadar düzensiz olsa da burası arkadaşlar doksan. O zaman burası otuz ise burası otuz. A B toplamında elli verdiği için şuraya yirmi kaldı. E şimdi burası zaten elli idi. Bunu zaten söylemiştik. Şurada bir Pisagor daha yapalım. Şöyle. Şöyle bir Pisagor yapalım. E, ne gelecek bakalım. ellinin karesi artı arkadaşlar yirminin karesi. Yani e, iki bin beş yüz iki bin dokuz yüz kök iki bin dokuz yüz. Tamam. Sonra şurası benden istedi, istediği için bakın şöyle. Şöyle arkadaşlar şurası zaten doksan derecedir. O zaman buraya x diyelim. X kare eşittir. E, kök iki bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz artı arkadaşlar burası da ne yapar? E, iki, doksan dokuz yüz çarpı üç iki bin yedi yüz yaptı bu da. E, x kare eşittir beş bin altı yüz. Tamam. O zaman şöyle arkadaşlar kök ne olacaktır bakalım. yirmi kök on dört mü olacaktır? Evet. X eşittir yirmi kök on dört olacaktır cevabımız. Umarım bir yanlış hatalı bir şey yapmamışızdır. Şöyle tekrardan hesaplayalım. Ee, karesini aldık arkadaşlar. Burası dört yüz. Evet, dört yüz çarpı on altı zaten elli altı yapar. Doğru. Yani bu sorumuzun cevabı E şıkkı çıkmış oldu. Şöyle tekrardan söyleyelim. Arkadaşlar otuz derece şöyle açıldığını söyledik zaten. Sonra bana burayı zaten altmış verdi. otuz, doksanın gördü. altmış ise otuzun gördü. otuz burası otuz kök üç. Sonra buradan burası otuz olduğu için şuradan tatlı bir tane doksan derece buraya indirdim. Dikdörtgen olsun diye arkadaşlar. Ne kadar güzel olmasa da. Ondan sonra burası toplamında elli idi, otuzu gitti, buraya yirmi kaldı. Şurada bir Pisagor'dan kök iki bin dokuz yüz bulduk. Sonra şu büyüklükte de bir Pisagor yaptık. Sonucumuzu bu şekilde bulduk arkadaşlar. Geldik ona. Taban ayrıtları A B C olup yükseklikleri eşit olan üç kare dik prizma bileşeninden oluşan cismin yüksekliği on iki. O zaman eşit olduğu için bunlar arkadaşlar hep biri dörttür. dörttür. Bu da dörttür. Tamam. Şimdi bakalım. Ee, ondan sonra diyor ki oluşan cismin hacmi. Arkadaşlar şuradan bir hesaplayalım. dört tane A kare şöyle hesaplayalım. dört tane A kare artı dört tane B kare artı dört tane C kare eşittir bana kaç vermiş? beş yüz dört vermiş. Peki e şimdi ben bunu arkadaşlar şöyle hesapladığım zaman dört parantezine aldığım zaman şurası dört parantezinde A kare artı B kare artı C kare eşittir beş yüz dört. Şimdi bana buradaki oranları kaç vermiş? Ben buraya arkadaşlar T buraya e, o zaman iki hatta tam katını verelim.
Ee, burasına üç T diyelim. Burası ne olacak? O zaman altı T olacak. Burası da dokuz T. Tamam. Ee, şöyle bir bakalım. Şöyle üç, altı, dokuz oldu mu? Ee, tamam. K kare iki, tamam. Heh. Şimdi o zaman arkadaşlar şurada bunları yazalım. dört parantezinde şuradan K kare artı ya da T mi diyelim? Şöyle silelim şuraya. T K kare artı dört tane K kare artı dokuz tane K kare. Tamam arkadaşlar, şurada e, T dedim ya da K dedim, fark etmiyor. K burası iki K, burası üç K. E, aldığımız zaman karelerini aldığımız zaman dört tane K kare artı dört, dört tane arkadaşlar. Yani dört parantezde K kare artı dört K kare artı dokuz K kare eşittir. Bana beş yüz dört vermişti. Şimdi toplamında kaç tane yapar? Bakın burası on dört K kare. dört çarpı on dört K kare eşittir beş yüz dört. Ee, tamam. O zaman buradan K'yı bulalım. Sadeleştirdiğim zaman K kare eşittir dokuz yapar. Evet. K eşittir üç. Tamam. Şu K'yı birazdan arkadaşlar kullanacağız. Şimdi devam edelim. Sonuç olarak ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Şimdi o zaman arkadaşlar ne istiyordu? Benden oluşan cismin yüzey alanı. Yani dört tane dört C. Şöyle yazacağız. dört tane dört C artı dört tane dört B artı bir de dört tane de dört A geldi. Artı arkadaşlar bir de ne diyeceğiz? Artı. Ondan sonra ondan sonra ondan sonra ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar şurası da şuradaki toplamına baktığımız zaman şuradaki toplamına baktığımız zaman ne olacak? Şimdi bu bu bir tane C karedir ya. Şu mavi olan alanları da hesapladığımız zaman şu mavi olanları hesapladığım bu da aslında bir C kare yapar. Yani C kare artı C kare de ekleyeceğiz. C kare artı C kare. Tamam. Şimdi o zaman şöyle bakalım. Burası on altı tane A artı B artı C eşittir arkadaşlar. Bir de artı iki tane C kare. iki tane C kare. Şimdi A artı B artı C'yi şurada yerine yazdığımız zaman A artı B şurası K. iki K burası da üç K'dır. Yerine yazdığımız zaman arkadaşlar burası on sekiz yaptı. Şurası on sekiz. Artı C de zaten dokuz dokuz on sekiz iki tane C kare. Burası yüz altmış iki arkadaşlar. on altı tane on sekiz artı yüz altmış iki. Çarptığımız zaman ne yapar? on altı çarpı on sekiz iki yüz seksen sekiz artı yüz altmış iki. Ee, topladığımız zaman ne geldi canlar? Ee, sıfır dört yüz elli geldi. Yani benim son sorumun cevabı bu soru için de B şıkkı çıkmış oldu. Biraz arkadaşlar uzun bir çözüm oldu. Tekrar söylüyorum. Ee, şuraya K, şuraya e, iki K, şuraya da üç K dedik. Ondan sonra buradan arkadaşlar dört A kare artı dört B kare artı dört C kare beş yüz dörtten ben K'yı yerine yerine yazdım. Buradan K'yı üç buldum. Ondan sonra dört e, cismin yüzey alanı dört tane dört C, dört tane dört B, dört tane de dört A artı bir de arkadaşlar şuradaki C karelerden bakın şu C kare artı şu mavi olanlar da şu mavi tam mavi olanlar da o da C kare, toplam iki tane C kare geldi.
E ben K'yı üç bulmuştum. O zaman değerlerini yerine yazdığım zaman A artı B artı C on sekiz. E, C'yi de zaten arkadaşlar dokuz bulmuştum. dokuzun karesi seksen bir, iki çarpı seksen bir de yüz altmış iki. iki yüz seksen sekiz artı yüz altmış iki dört yüz elli geldi. Evet, bu da bu sorumuzun çözümü. Arkadaşlar e, T Y T denememizin dokuzuncusunu sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. E, küçük hatalarım oldu arkadaşlar. Ondan dolayı özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.